Meireles Sabri'ye yaptığı ahlak dışı hareket, Volkan ve Sabri'nin birbirlerinin adeta boğazını sıkarcasına birbirlerine saldırmaları, Drogba ve Eboue üzerinden ırkçılığı körükleyici bir takım hareketler yapılması, argo ve küfür çeşitlemeleri gibi derbiye damgasını vuran unsurlar RTÜK'ü yeni akıllı işaretler bulmaya itti. Korku, şiddet ve cinsellik barındırır gibi işaretlerin yetersiz kaldığını belirten yetkililer, bakın hangi yeni işaretleri bugün törenle basına tanıttı.
Özellikle derbilerde ırkçılık barındırır akıllı işareti, genel izleyici işaretinden esinle tasarlanan holigan izleyici gibi akıllı işaretlere yer vereceklerini belirten RTÜK, olası Meireles taşkınlıklarını da blurlama yahut çiçek efektiyle aşmayı deneyeceklerini açıkladı. İnsanlık dışı bir hareket olan muz gösterme içinse hala uygun bir işaret arayışında oldukları da gelen bilgiler arasında.